V uçuşu. Cezmi ile şu sıra bilim dergisi okuyoruz habire. Naneli Sakız da bize ücretsiz hizmet sağlıyor. Kendisi dergiye abone. Her ay dergiyi okuduktan sonra bize veriyor. Biz de mahallede çekirdek çitlerken dergi okuyoruz. Çok da havalı göründüğümüz doğrudur. Öğrendiğimiz en ilginç bilgilerden birini sizinle paylaşayım. Kuşlar göç yolculuğunda sürüye liderlik eden kuşun ardında V harfi gibi dizilirler. Böylece enerjilerini tasarruflu kullanırlar ve çok uzun süre uçabilirler. Lider kuş yorulunca yerine başka bir kuş geçer. Bu uçuş şekli sadece güç tasarrufu değil, kuşlar arasında uyum ve iletişimin kurulmasını da sağlar. Kuşlar bunu yapmayı nereden biliyor diye düşündünüz mü hiç? Ben düşündüm. Hele de allı turnaları, yani flamingolar. Bu bilgi ansiklopedide yazmaz ha. Allı turnalar için bir büyüğünüze danışın lütfen. Flamingolarla ak pelikanların göç yolculuğu sırasında Akgöl sazlıkları nasıl da şenlenir bilirsiniz, dedi Mana Hoca. Bir yandan dersi anlatıyor, bir yandan da allı turnam bizim ele varırsan şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle türküsünü söylüyor bize. Asıl şenlik sınıfta hocam, dedi Suphi. Mana Hoca tek kaşını kaldırdı ve yarınki sınava iyi hazırlanın bakayım deyip kitabı kapadı. Böylece hepimiz derin bir sessizliğe gömüldük. Eve dönünce baktım ki evde de derin bir sessizlik hakim. Anneciğim fena halde hastalanmış. Battaniyenin altına girmiş, tir tir titriyor. Annem kolay kolay hastalanmaz ama bir kere hasta oldu mu sanki sağlıklı gezindiği günlerin acısını çıkarır gibi yatak döşek serilir. Karnımda çalan zil sesi eşliğinde mutfağa yöneldim. Tabii etrafta yiyecek bir şey yok. Babam not bırakmış buzdolabının üzerine. Erken gelip yemek hazırlayacağım. Ben gelinceye kadar dayanın. Babam annem hastalanınca çok telaşlanır. Kolay değil tabii. Annem herkesin yükünü sırtında taşır. Bir kuş sürüsü olsaydık liderimizin annem olacağından eminim. Madem liderimiz hastalandı, o zaman acil durum kodunu girelim lütfen. Cezmi'yi arayıp V uçuşu dedim. Akıllı çocuk durumu hemen anladı tabii. Bedri o ne ya diyene kadar Cezmi onu kapmış kolundan yola koyulmuşlar. Naneli Sakız onları koşarken görünce hemen dahil olmuş olaya. Derken ablam da yetişti okuldan ve sonunda tüm ekip evde toplandık. Arkadaşlar, evimizin kıymetli lideri uçuş görevi sırasında hastalandı. Uçuşun aksamaması için birlikte çalışmalıyız dedim. Bizimkilerin üzerinde tahmin ettiğim etkiyi bırakmadı bu konuşma. Daha çok, çok mu film izliyor bu çocuk der gibi baktılar bana. Bir tek Cezmi, hadi uçalım o zaman dedi. Sonra evin muhtelif yerlerine dağıldık. Ablamla naneli sakız mutfağa geçti. Cezmi ile ben çamaşır işine koyulduk. Bedri evi silip süpürmek için kolları sıvadı.
Akşam olunca annem biraz gözünü açtı ve sıcak bir çorba içti. "A benim kuzularım, ne işler başardınız siz?" dedi. "V uçuşu anneciğim, V uçuşu," dedi ablam. Ardından naneli sakızla ablam kıkır kıkır gülüp başıma okşayarak odadan çıktılar. Demek ki mutfakta sadece çorbayı değil, Cezmi ile benim flamingoları da kaynatmışlar. Biz de boş durmadık tabii. Cezmi ile kollarımızı iki yana açıp "Bekleyin, geliyoruz allı turnalar" diye bağırarak tur attık çevrelerinde. Bence bu uçuş başarıyla sonuçlandı. Yolculuk bitti mi dersiniz? Elbette hayır. Daha çok yolumuz var.